Su ve Kanalizasyon Müdürlüğü'nün dört bin yedi yüz otuz dört sayılı Kamu İhale Kanunu'nun on dokuzuncu maddesi uyarınca gerçekleştireceği iki bin yirmi altı Taksim seksen dokuz bin beş yüz bir ihale kayıt numaralı Demir üç klorür çözeltisi mal alım ihalesi için toplanmış bulunuyoruz. İhale Komisyonu Başkan, işin uzmanı, üyeler ve mali üye olmak üzere hazır bulunmaktadır. İhalemizde istekliler teklif ettikleri bedelin yüzde üçünden az olmamak üzere kendi belirleyecekleri tutarda geçici teminat vereceklerdir. Geçici teminat olarak kullanılan teminat mektuplarında geçerlilik tarihi on altı sıfır altı iki bin yirmi altı tarihinden önce olmamak üzere yine istekli tarafından belirlenecektir. Bu sayılanlar dışında ayrıca istenen bir katılım belgesi bulunmamaktadır. Yaklaşık maliyeti komisyon üyeleri ve katılımcılar huzurunda kamuoyuna açıkladıktan sonra firmaların teklifleri okunup geçici teminatların uygunluğu kontrol edilecektir. Şimdi yaklaşık maliyetimizi açıklıyoruz. İdaremizin, idaremiz bu işin yaklaşık maliyetini beş milyon sekiz yüz bin T L olarak belirlemiştir. beş milyon sekiz yüz bin T L. Teklifleri açacağız.
Doküman indiren.
Bu, bu iş için ihale dokümanını altı kişi indirerek istekli olabilecek vasfı kazanmış, iki kişi teklif vererek ihalemizde istekli olmuştur. Şimdi elektronik ortamda elek-, tekliflerimizi açıyoruz. Teyitimizi alıyoruz. Ekranda görüldüğü üzere yasaklı değiller firmalarımız.
İki tane teklifimiz var. Ekrana yansıtılmakta. Şu an sırasıyla okuyorum. Birinci firma Koruma Klor Alkali Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Firmanın teklifi üç milyon iki yüz seksen bin T L. Firma bu iş için minimum teminat bedeli doksan sekiz bin dört yüz T L olmak zorunda. Firma bu iş için yüz seksen bin T L teminat mektubu göndermiş. Geçerlilik süresi de on altı sıfır altı iki bin yirmi altı olmak üzere uygun. İkinci ve son sıra Akınsan Kimya Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Akınsan Kimya Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Firmanın teklifi üç milyon altı yüz kırk bin T L. Bu iş için minimum teminat bedeli yüz dokuz bin iki yüz T L olması gerekiyor. Firma referans numarasıyla yüz kırk yedi bin T L'lik bir geçici teminat göndermiş. Geçerlilik tarihi de uygun. EKAP üzerinden yapılan sorgulamalara göre ihale tarihi itibariyle ihalelere katılmaktan yasaklı olup olmadığı ile kesinleşmiş vergi ya da sosyal güvenlik prim borçlarının bulunup bulunmadığı kontrol için ilk oturumu sonlandırıyoruz. Sistem üzerinden yapılan sorgulamaların sonuçlarına göre düzenlenen tutanak gün içerisinde isteklilere EKAP üzerinden gönderilecektir. İlk oturumda teklifleri geçerli olan firmaların ihale katılım belgelerinin ayrıntılı incelemeleri kapalı oturumda gerçekleştirilecektir. Yeterliliği sağlayan en avantajlı teklif sahibi birinci ve ikinci firmalar değerlendirmeye alınacak olup, kesinleşen ihale kararı tüm katılımcılara EKAP üzerinden tebliğ edilecektir. Katılım sağlayan isteklilere ve süreci çevrim içi olarak takip eden ilgililere teşekkür ederiz. Memleketimiz için hayırlı olsun.